Vereceğim sana?
1000 lira.
Kaç lira?
1000 lira vereceğim.
Amına koydum, 1000 lira kurbanlık kurbanlık.
1000 lira ne kesecek ama 1000 liraya?
1000 lira kurbanın taşlarını vermezler. Pezevenk.
Sen bana güven, başka bir şey yapma.
Lan 1000 lira verdi, sen bana ne getireceksin? 1000 lira kurbanlık mı olur?
Sen bana güvenme, ver para ver.
Lan kaç vermişsin sen bana? 1000 liraya kurbanlık diyor lan.
Ya bak ya.
Dayı, terlik de hazır hemen çıkıyor.
Çocuklar da kaçtı amına koyayım.
1000 liraya kurbanlık.
Çocuklar dağılıverdi.
Neye bak? Tatvanlara 3 tane tavuk böyle bir kilo et ver diyorum amına 80 milyon diyor, 8 milyon diyor. Bu da 1 milyar kurbanlık alıyor yapmış. Çalıp geleyim o zaman pezevenk.
Sen bana güven. Sen bana güvenmiyor musun?
Sen nereye güveniyorum lan ben?
<laughs>
1 milyara vereceğim, o da gidecek şeyde içecek, badem bir içip gelecek, o da para da yok. Kurbanlık da yok amına koyayım. Aa kırdı.
Yavaş yavaş.
Abo, o da gitti amına. Vallahi kırıldı amına.
Vallahi kırdı.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Yak bakayım dayı, yanıyor mu? Aa yandı vallahi, tamam yanıyor.
O ne dayı?
Hı. Anamın projesi.
<laughs> Projesi.
Allah Allah.
Hakikaten 1000 liraya hayvan var mı?
Lan yok oğlum, ne 1000 lirası lan?
Var abi ya, sen bana güven.
Lan hırsız 1000 lira ver.
Var. Dayı sen bana güven var ya.
Kaç liraya alacaksın?
1000 lira. Vallahi.
Nasıl bir şey olacak? Nasıl öyle bir şey? Bakayım.
Var mı o kadar büyük lan?
Lan öyle varsa bana 3 tane getir, 3 tane.
Tamam. 3000 lira ayır o zaman.
Ama önce gidip görmeniz lazım lan hayvanı.
He.
Tabii göreceğiz.
Nerede göreceğiz?
Şurada arka tarafta.
Hayvan ne?
Ne hayvan? Kedi herhalde ama.
Amına koydum. Amına koyarım. Amına koydum. Amına koydum. Bu senin götüne gitsin, götüne götüne. Al bu senin götüne gitsin.
Ben şurada abi gideyim benim orada.
Amına koydum.